Herkese selam dostlar. Hepiniz yepyeni bir oyunumuz olan Road Maintenance Simulator'a hepiniz hoş geldiniz. Ben böyle okuyorum. Maintenance işte. Tenance diye böyle okuyabilirsiniz. Maintenance diye okuyabilirsiniz. Biraz İngilizceden sesi dinleyelim. Maintenance gibi bir şey oluyor. Maintenance. Artık neyse. Ee, daha önce oynadım. Şöyle ayarlar var işte ufak tefek. Yani ses ayarları. Şu hatta audio'dan bir şeyi kapatayım ya. Müzik bazen kafa üflüyor. Şöyle kapalı kalsın müzik. İşte güzel bir müziği yok. Hatta şu ayarlar her defasında bozuluyor. Niyeyse. Ha, şu an bozulmamış. Güzel. Ee, şimdi play diyeceğiz. Ben biraz oynadım ama yeni oyuna geçeceğiz. New game diyorum. Yes diyorum. E, girsin. E, New game dediğim için o ultra ayarları bozulmuş olabilir. Ona bakacağım arkadaşlar. Maintenance e, yol, yani ne diyeyim ben sana, yol hizmetleri mi diyeyim, karayolları mı diyeyim, köy hizmetleri mi diyeyim, artık böyle bir oyun. Karayolları diyebiliriz aslında. Karayolları simülatör. Hepimize hayırlı olsun. Yani karayolları otoyollara bakar. Buna ne diyeyim ki, köy hizmetleri diyeyim. Şöyle bir yer. Zamanla tanısak daha iyi ama. Şöyle hatta sizin için bahsedeyim. Şöyle malzemelerimizin olduğu bir alanımız var. Şöyle gidiyoruz. Böyle bir alanlar. Burada malzemeler. Şurada arabalar var. Değişik random geliyor bu arabalar. Yo, bu sefer normal, hepsi aynı gelmiş. Yani görevler random geliyor. Basıyorsunuz. C ile dışına çıkıyorsunuz. R ile çalıştırabiliyorsunuz. Çalıştırayım. Ya bu asfalt yapma aracı. Buna kadar kullanacak mıyız? Hiçbir fikrim yok. Ee, şu var. Binemedim. Yine C'ye basayım. Dışından göstereyim aracı. Silindir gördüğünüz gibi. Bundan sesini duydunuz. İniyorum. Biniyorum. C'ye basıyorum. Dışına geçiyorum. Damperli dors. Damperli gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Lisanssız bu. Gördüğünüz gibi. Mercedes'in arabası zaten belli. Burada lisans yok. Lisanslı manlar falan var yani, haberiniz olsun. Şöyle hurda atma alanımız var. Hurdalar buraya atıyoruz. Burada çeşitli araçlarımız var. Ee, bugün hangisi istiyor? Hatta bunu istemiyor. Buna bakalım nasıl bir araçmış. Yani böyle bir düz kasalı araç. Tamam mı? Çeşitli, hatta onu kapatalım, onu istemiyormuş. İstediği kapıyı açık bırakırız.
Şimdi böyle bir aracımız var. Bu da yine bu şekilde bir şey. Genellikle bu arabayı çok kullanıyoruz, söyleyeyim. Ama bugün bunu da vermedi. İlk görev genelde bunu verir ama dediğim gibi random veriyor böyle ilk görevleri. Niye öyle oluyorsa bilmiyorum. Açılsın abi. İlk görev bu da değil. Bu da şöyle bir araç. Hatta benim bunun acayip bir de sesi var. Sesi de güzel bunun. Hemen çalıştıralım. Böyle neyse artık su tankı mı var? Neyse var. Önünde bir şey var böyle eski kış yerime böyle bir şeyler yağ sök. Bir daha dinleyin sesi. Gerçekten güzel sesi var. Evet, bu da değilmiş bugünkü araç. Bakalım bugün nasibimize ne düşüyor. Devam ediyoruz. Ya bu hiç araç vermeyecek mi bu? Ben onu anlamadım. Hani işaret yok. Ha iş, iş almadık ki araç versin abi. Kafa gitti lan. Böyle bir aracımız var. Binelim hemen çıkalım C ile dışına. Böyle bir araç. Bu budama aracı galiba. Ağaç budama aracı. Emin değilim. Sesler mesler mükemmel. Her aracın kendine özgü sesi var ve baştan savmıyor hiçbir şekilde. Daha ben iş almadım. Evinde ben size anlatıyorum da böyle araçları gösteriyorum. Burası garaj ama farklı malzemeler de var. Böyle malzemelere yakında erişecek miyiz hiçbir fikrim yok. Mesela böyle bunu tutamıyoruz değil mi? Tutamıyoruz hiçbir şekilde. Ya bu ne dersem buna da bakacağız şimdi birlikte. C'ye çıkmam lazım tabii ne olduğunu anlamam için. Bu nasıl bir şey ki? Ne yapıyor bu makine? Yani arkada neyi var? Açıkçası bunun ne yaptığını bilmiyorum. Ya da bu otomatik çizgi mi? Ha, çizgi çizgi arkadaşlar bakın şuraya yaklaşabilsem. Bakın şurada çizgi çizme yeri var. Çizgi çizme aleti bu. Bunu da çalıştıralım. Bunun sesi böyle. Evet, kapatalım. Şimdi gidip bir iş alalım. İşi şuradan alıyoruz. Ev, evin içine girilmiyor, edilmiyor. Bir iş alıyorsunuz ki arabayı park ettiğinde iş bitiyor. Tekrar buradan yeni iş alıyorsunuz. Yani burada İngilizce bir şeyler yazıyor. Hiçbir anlamının nedir bilmiyorum. Yes diyorum. Aslında e, o yüzden işaretlerin hepsi sana gösteriyor her şeyi. Mesela şu an şurada bir yerde hangi aracı kullanacağı dair işaret çıkıyor. Mesela gördünüz mü? Bas diyor. Bunu kullanacağım mesela. Yanda çıkıyor. Ana bu neymiş lan? Niye bu çıktı bu sefer? Aa, yol çizdi direkt. Direkt yol çizdi arkadaşlar. Ee, şimdi dışından bir gidelim şöyle.
Orada niye öyle birkaç görev var bu arada? Her tarafta bir görev var bu arada. Bu arabayı niye verdik ki? Ya bütün arabaları alabiliyorduk aslında. Bunu almayalım. Bir dakika arkadaşlar. Bu görev o görevse bütün arabaları kullanabiliyorduk bildiğim kadarıyla. Şu minibüsü alalım biz. Bu bununla gidilmiyor. Bu çok zor. Eğer farklı bir... Abi niye girmiyor şuraya? Abi. Unimog lan bu. Bildiğin Unimog bu bak. Lisansı yok ama bildiğin Unimog. Buna niye bindirdi ama bizi bu? Hepsine binebiliyorduk. Bir bakalım bakayım. Yani hepsine binebiliyoruz diye düşünüyorum ben. Bu ikinci araç neredeydi? Şu muydu o araç? Hemen bakmak istiyorum. Şuydu galiba. Evet, bunu alınca da gidebiliyorum ben oraya sonuç olarak. Buna binelim. Niye buna diyeceksiniz? İşleri böyle görüyorsunuz. Aynalar falan çalışıyor. Gayet başarılı. Direksiyon bak bu manan lisansı falan hepsi var. Dışına çıkalım. El freni bırakalım. Devam ki. Ya ben bu görevi bununla da yapıyordum. Bir görev yapıyordum. Bu görevin aynısıydı. Aynı görevle başlattı. Yine sıfırdan başlamama rağmen. Aç kapıyı dostum. Veysel Efendi. Dön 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 Veysel dön. Oo, bayağı iş var herhalde. Bir binelim şunun içini açalım. Şöyle bir F O ayarlayalım. R T S iki F O'u. Yapıştır dostum. Bayağı bayağı bir şeyler var. Olmadı bırakırız bir yerde arkadaşlar. Bunca levhaya gezecek durumumuz yok şu an. Bakın kontrolü çok zor değil klavyeyle. Abi çarpma işte, çarpma. Biraz trafik tuhaf. Çarpınca hop hop burada bir şey var. Bir şey var burada. Nerede nerede? Ha şurada. Ee, burada istediği görev şu. Lev bunu düzelt diyor, anladınız mı? Bak bu benimki bir değişiymiş. Benimki levhalardı. Bu bir değişiği. Tıklıyorsun, düzeliyor. Yeni görev yeri açılıyor. Falan filan. Nerede o da? İleride mi? Sürekli arabaya binmesek. Biraz ileride ama binelim. Yani gideceğiz şöyle. Gördüğünüz şu yıkılan şeyler düzeltiyorsunuz. Böyle trafik karayolları bilmem ne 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 işte böyle. Hop dur kardeşim burada. İn kardeşim. Araba çarpsa ölmüyorsunuz. Gördüğünüz gibi tek tek bitiyor. Bak geride çıktı şu an bir tane.
Gidip onu da yapacağım hatta. Böyle geri döndürebiliyor. Sıra sıra vermiyor. Öyle bir saçmalığı var. Nerede? Şurada mı? Böyle bir saçmalığı var. Geri dönder insana. Bakın şimdi daha geride çıktı. Yani aynı yere gidiyorsun işte geri dönder. Ya diyor ki bir şeridi yap aslında sen giderken diyor. Öbür şerit dönüşte yap diyor. İstediği bu galiba. Anladığım kadarıyla istediği bu. Bekleyin abi. Bekleyin biraz trafik. Kaç tane var bilmiyorum. Şu an iki, üç, dört tane gözüküyor. Dördünü yapınca olmadı. İlk video böyle oldu ama çok daha detaylı güzel şeyler var. Şimdi şanstan ilk video böyle denk geldi. Ee, şunu da söyleyeyim. İlk video herkese aynı şey vermiyor. Mesela bana bu görev verdi. Sana atıyorum yolda bir yerde çatlak var. Onu tamir et görevi verebiliyor. Dur abicim dur. Şurada arkada bir yer kaldı. Ona gidelim hemen. Gördünüz mü? Bakın geride de bırakabiliyor solda diye. Ama hepsini solda. Devam ki. Abi bekleyin ya da geçin soldan abi. Koş koş boş. Koskoca yol. Delirteceğiz mi adamı? Nerede lan? Geçtik oğlum biz birini. Karşıda mı lan bu? Karşıda herhalde. Hı. Öbürü de az ileride. Ona da koşalım mı? Ya da bin lan bin. Trafik bekleyen. iki üç tane yaptık şu an. Daha ileride de var. Şurada da var. Gördüğünüz düzeltiyorsunuz bunları. Böyle en basit görev bu yani. Daha birçok seçenekler çıkıyor. Ha, geri dönmemi istiyor bu arada. Kurtuldunuz benden. Ha, devam edin. Geri dönmemi istedi. Biraz sonra onu yapınca aynı yere buraya geri gitti. Abi gitsene sen ya. Bak bak gitmiyordu bak. Allah sana bir değil etsin. Git lan buradan. Arkadaş yapıştı dibime ya. Lan bir git lan. Bak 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 ben de yarışıyor bak bak bak. Hadi bakayım kim kazanacak. Hadi bakayım. Atacağım lan seni ha. Şerefsiz seni. Ne oldu sen Aykut'u carçurt mu sandın? Hadi bakalım. Yolda böyle baka baka gitsek bir daha geri gelmeyiz aslında ama. Ben işarete göre gidiyorum şu anda. O yüzden bu minibüs aldım. Hem lisanslı hem kullanması rahat. Kamyon biraz büyük geliyor ve yavaş geliyor. Dönüşü de yavaş. Her şey yavaş. Yavaş abi, yavaş abi. Geçme şu adamı, zaten duracağız. İn lan.
Arkada çıktı mı? Önde çıktı. Bin bin. En iyisi bin sen, ağır ağır gideceğiz.
Ben bu yerde.
Oğlum çık şuradan. Hadi bak.
Sen.
Evet arkadaşlar. Bunu da yaptım. Başka ileride mi geride mi bu şimdi? İleride galiba. Devam. İlk görev böyle çıktı bize. Lan ne oldu? Mouse. Ah, mouse'un pili bitti. Bir dakika arkadaşlar. Mouse'un pili biteceği tuttu. Video içinde mouse'un şarjı kısaca, pili değil de şarjı bitti. Şuraya yanaş lan. Yanaş bakalım kardeşim. İn. İnsene agam. Bitti evet. Geri eve dönüş başladı şimdi. İlk görevi böylelikle bitirmiş olduk. Dönelim. Hadi bakalım yapıştır. Böyle harita ters olabiliyor bazen. Niye? Gidip geliyorsun. Haritanın döngüsü sizinle birlikte dönmüyor. Ayarı var mı bilmiyorum. Mesela burada şu anda sola sapacak gibi olsanız da sağa sapıyorsunuz mesela. Ee, şu an sol. Aslında orası normal çaprazda sağ gibi gözüküyor. Öyle anlatayım yani size. Bakın sağa dönecek gibisiniz değil mi? Bak sola dönünce tam oraya dönüyor. Lan dön. Gördünüz değil mi? Sağa dönsek dönecek gibi gözüküyor ama e, mesela bazen ters dönüyor. Şimdi sol normale döndü. Niye? Haritaya göre siz döndünüz. Harita size göre dönmüyor. Evet, ilk görevi bitirmek için sadece arabayı park etmem gerekiyor. İlk görev böylelikle bitiyor. İsterseniz kapıyı kapatın, isterseniz kapatmayın. Bir şey fark etmiyor. İlk görev şimdi bir koy bitince zaten Mementos bilmem şu bu yazıyor. Abicim ne oluyor ya? Acaba buradan park edebilir miyim ben bu arabayı bir aynadan? Sizce? Eder miyim bilmiyorum. Şurası mı lan içeri? Pardon. İçerisi şurasıymış.
Helalim var be dayı oğlu. Gördünüz mü? Bakın görev çıktı, yaz çıktı şurada. Misyon bilmem ne yazıyor gördüğünüz gibi. Olay tamamdır. Ee, kapat. Swift'te bir defa başlıyorsunuz. Ondan sonra yürüyüşte koşuyor kendi. Bir defa basarsanız normal yürüyor. Swift'te basıp tutmanıza gerek yok. Mesela şu an koşuyor ya. Swift'te bas bıraktım yavaş. Bas bıraktım hızlı. Böyleymiş anlayana kadar ben de karıştım. Şimdi böyle görüyorsunuz bir sürü ekipmanlar var. Diğer videoyu çekmek istemiyorum şu an açıkçası. Ee, uzat, uzatmak istemiyorum. Böyle az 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 tadını alın. Burası çöp yeri demiştik. Böyle ekipmanlar var. Yeri gelecek kullanacak mıyız bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Yani böyle hortumlar, mortumlar her şey var. Ama bayağı bir görev geliyor yani. Şu araçların hepsini kullanacağız. İnanıyorum ona. Şurada da ekipmanlarımız var. Hepsi bunlar lazım olacak. Ben şimdiye kadar neyi kullandım? Şunları kullandım. Bunlar zaten başyapıt. Sonra şunları kullandım. Asfalt. Birisi şu delici. Şu. Bu da böyle alabiliyorsunuz elinize hatta. Çalıştırabiliyoruz. Bilmiyorum ele alınca çalışıyor mu? Ha, çalışmıyor şu an için. Bunları aldık. Bu asfalt söktüğünüz asfalta dolgu yapıyor. Sonra şu matkabı kullandık. Burada zaten bunu kullanmadık şimdilik. Ee, burada ne kullandık? Burada el arabası var, sürekli kullanıyorsunuz. Ee, burada yine şu malzemeleri kullandık. Şu malzemeyi kullandık. Şu malzemeyi kullandık. Buradan bariyer aldık. İşini yaptık. Bariyer işi yaptık. Yani bazı şeyleri yaptık kısaca size öyle söyleyeyim. Ee, böyle bir güzel bir oyun bence. Kaliteli. Eder mi? Eder. Umarım siz de beğenirsiniz. Şu gösteren işaret dikiyor. Git giyen iş, iş al diyor. Mesela böyle geliyorsunuz, iş alıyorsunuz. Bugün almayacağım tabii ki. Bastığımda e, almak zorunda mı bilmiyorum. Basıp da random geldiği için sırasını kaçırsın istemiyorum. Basmıyorum o yüzden. Böyle arabalar var. Buna binilmiyor galiba. Bunlara hiçbir şekilde binilmiyor. Çünkü yeşil şu mouse şeyi yeşil olması lazım. Ya bunlara binilmiyor demek ki. Bak hala yok. Şuna bak. Kendimize ait bir otomobil olsa iyi olurdu ama yok. Şuradan kapımızı da kapatalım. Evet. Hayırlı olsun bize. Karayolları e, ne derler be? Şantiye. Burası bizim bildiğiniz şantiyemiz, garajlarımız, şunlarımız, bunlarımız. Evet, umarım videoyu beğenir diyorum. Kanalıma abone olursunuz. Lütfen yüzde doksan sekiz izlenmeye yüzde iki abonelik oluyor. O yüzden ilk önce lütfen abone olmayı unutmayın. İzleyin biraz, abone olun. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın.